Eylül merhaba.
Merhaba.
Bugün ne yapacağız?
Bebekleri açacağız.
Evet, yeni oyuncakların geldi.
Evet.
Onları mı açacağız?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Çok güzel değil mi? Bir tane Barbie var.
Evet.
İçinde kıyafetleri var, tokaları var. Şöyle bakalım. Çantası var, elbisesi var. Çok güzelmiş. Tarak da var galiba burada. Çok güzelmiş.
Bak. Bakın.
Bir de burada bir Barbie'miz var.
Gözlüğü de var bir de.
Evet. Bunun da çok güzel makyaj malzemeleri var galiba içinde. Evet. Şimdi bunları açacağız değil mi Eylül?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Yardımcı olmamı ister misin sana?
Evet.
Tamam, ben şimdi yardım edeceğim ve oyuncakları açacağız. Sonra açtıktan sonra göstereceğiz değil mi?
Evet. Saçımı kocaman. Ne saçımı kocaman?
Eylül, açtık mı bebeği?
Evet, hastalık.
Saçlarını gördün mü?
Doğru.
Rengarenk değil mi?
Evet.
Tokasını da açayım mı?
Evet.
Ver bana.
Ama
Kaldır bakalım Barbie'yi, bir görelim bebeği. Çevir bana doğru. Çok güzel güneş gözlüğü mü var onun?
evet, gözü var.
Çantası nerede? Yıldızlı bir çantası vardı Barbie'nin. Yıldızlı çanta. Güneş gözlüğü. Bir de çok güzel pembe bir yeleği var. O ne?
Tamam.
Tarağı mı var? Küçük tokaları var.
Evet.
İki tane de burada tokası kalmış.
Evet. Pembe.
Tatile mi gidecek Barbie?
Evet. Ben o tatile gittik.
Gerçekten mi?
Evet.
Barbie'yi kaldır bakalım ayağa, bir görelim ne kadar güzel kızmış Barbie.
Tatile bir kere yaşadım. Demiş.
Aa, harika.
Evet.
Adı ne bunun?
Şimdi Barbie.
Söyle bakalım. Barbie mi?
Evet.
Saçları rengarenk. Saçlarında sarı var, mavi var, birazcık mor var.
Evet.
Bir sürü renk var saçlarında.
Evet.
Öbür kutuyu da açalım mı Eylül?
Evet.
Öbür kutuyu da açmamızı ister misin?
Evet.
Eylül, öbür bebeği de açtık. İçinden makyaj malzemesi çıktı.
Evet.
Şimdi ne yapacaksın ona?
Şimdi
Ruj mu süreceksin?
evet.
Dudağına süreceksin öyle mi? Oo, çok güzel oldu.
Bu ne? Bu ne?
Ona da sür. Bravo.
Bu ne?
Başka? Yanaklarına mı süreceksin ona da? Hangi renk yapacaksın?
Pembe.
Pembe mi?
Evet.
Evet, yap bakalım pembeyi boya.
Evet.
Tamam.
Tamam. İkisi arkadaş olsunlar mı?
Evet.
İkisi arkadaş olsunlar mı?
Evet.
Tanıştır onları, merhaba desin. Götür yan yana getir onları babacığım. Onun yanına götür.
Nereye?
Merhaba.
Hadi görüşürüz. Gidelim hadi. Evet.
Çok güzel olacak galiba.
Evet.
Yanağına o pembe mi? Barbie'ler pembeyi çok seviyor değil mi Eylül?
Evet, pembe. Bir de bu. Bu da hangi renk?
O da turuncu.
Turuncu. Evet.
Turuncu da mı süreceksin?
Evet, turuncu.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Öbür yanağına da sür. Evet.
Tamam.
Çok güzel.
Şimdi dur.
Şimdi de ruj mu süreceksin?
Evet.
Kırmızı ruj.
Evet, kırmızı.
Çok güzel oldular.
Evet.
Evet Eylül'cüm. Hadi bay bay yap bakalım. Görüşmek üzere de.
Bye bye. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın de. Tamam. Bir de öpücük at babacığım. Teşekkürler.
Hadi.